Evet sayın seyirciler, bugün bir Kadının Çığırtısı adlı programa hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben Memoş Azgınoğulları ki size Kadının Çığırtısı adlı programı sunacağım. Maalesef Banu kardeşimiz bugün gelemeyecek. Kendisi 94 yaşında ve menopoza girmiş durumda.
Banu Hanım'ı istiyoruz. Banu Hanım'ı.
Lütfen, lütfen, lütfen bağırmayalım hanımefendi.
Banu Hanım.
Hanımefendi, hanımefendi!
Banu Hanım.
Lütfen bağırmayalım ya. Bugün ben sunacağım. Bakın çok iyi de para aldım. Bugün ben sunacağım. Evet, yanımızda Necla Yamukoğlu Gil ile birlikte kocası Müslüm'ü de telefonla ağırlayacağız. Evet, Necla Hanım. Necla Hanım Müslüm Bey'le çok kötü zamanlar geçirmiş. Necla Hanım. Necla Hanım. Merhaba. Merhaba Necla Hanım. Nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür vallahi.
Banu Hanım nerede?
Banu Hanım bugün yok. Kendisi 94 yaşında ve menopoza girmiş doğal olarak.
Evet.
Evet, şimdi bize bir öykünüzü anlatır mısınız? Bu Müslüm nedir bu Müslüm? Kimdir bu?
Evet efendim, benim kocam var Müslüm, o ne diyor, o ne kendini bilmez, o ne azgın biri.
Ne kadar şerefsizmiş.
Bu Müslüm'ün fasulyegile gıcığı var. Fasulye yemeklerini sevmiyor. Bugün eve geldi, yemek mi dedi, fasulye artı pilav dedim. Fasulyeyi başından aşağı döktü hayvan. Bu evde fasulye yiyince sabah gelip dükkanın orada osura osura bir hal oluyormuş. Bunun adı Osurumen diye çıktı ilk önce. Sonra gün eve geldi, yemeği sordu, plaki dedim. Kafamda parçaladı tabağı.
Plaki?
Evet efendim, fasulyegillerden bir yemek.
Siz de çok şey yapmışsınız, böyle olmaz ama.
Hep her gün beni dövüyor.
Sevmediğini bilmiyor musunuz hanımefendi?
Ben 1,5 sene yoğun bakımda kaldım. Kocam çocuğum balkondan aşağı attı.
Ne oldu çocuğunuza?
Çocuğuma bir şey olmadı. Zemin katta oturduğumuz için çocuğa bir şey olmadı.
Allah korusun efendim, iyi olmuş.
He.
İyi olmuş.
Her yere bıçak bıçak çekti böyle, çok kötü oldu. Ben çocuğum yani aklıma geldi, sinirleniyorum, sinirlerim bozuluyor. Müslüm o ne Müslüm? Şerefsiz Müslüm ulan! Manyak Müslüm! Müslüm, Müslüm, Müslüm!
Çok da fazla şey yapmamış canım.
Ne yapmamış efendim? Ondan sonraki gün geldi.
Her adam bıçak çekiyor. Ben de çekerim yani.
Ondan sonraki gün geldi, yemeği sordu. Barbunya dedim. Barbunyayı kafamda parçaladı. Çok aklıma geldi ya, Allah, duygulanıyorum, benim psikolojim var. <laughs> Allah ulan Müslüm, Müslüm.
Tamam. Tamam.
Ben 1,5 sene yoğun bakımda kaldım ya, eve geldiğim ilk gün kuzenim Ahmet'le kocam Müslüm'ün uykusuz pozisyonuna yakaladım.
Çıplaklar mıydı?
Ahmet altta, Müslüm üstte.
İnanılmaz.
Bunu görmezlikten geldim.
İnanılmaz.
Evet, bunu görmezlikten geldim ama ne yapabilirim? Sonra bu Müslüm, ondan sonra gün eve geldim. Bu sefer eniştemle uykusuz pozisyonda yakaladım. Enişte Müslüm, Müslüm, enişte Müslüm.
Gelen geçen de yapıyor herhalde.
Evet, Müslüm aslında pozisyon zenginliği yaşanıyor efendim. Ben kocamı hiç tanıyamamışım. Ulan Müslüm ne sen ne şerefsiz ne namussuz ne az kız. Bir çıktı lan. Müslüm.
Müslüm, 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 Müslüm.
Necla Hanım. Necla Hanım.
Sıkıyor sabahlar lan.
Necla Hanım.
Sıkıyor sabahlar lan.
Necla Hanım.
Sıkıyor.
Evet, arkadaşlar herhalde Müslüm Bey telefondaymış. Evet, girebilir misiniz lütfen? Evet, bekliyoruz. Evet, bağlanacağız şimdi.
Dıt.
İşte ağlamıyor.
Dıt. Alo, kimle görüşüyorum?
Müslüm ulan.
Alo, merhaba, durun.
Efendim?
Merhaba.
Acil aradınız efendim.
Ne 112'si?
Müslüm. Alo Müslüm.
Pardon, yanlış numaraymış, tekrar bağlanıyoruz.
Dur. Dur. Alo, Banu Hanım. Ben
Merhaba Müslüm Bey.
Lan Müslüm.
Müslüm Bey. Nasılsınız efendim? Hamdolsun hamdolsun ben deyim.
Ben Banu Hanım değilim, ben Memoş Bey'im.
Bu yanınızdaki karı var ya benim karı. Artık adını unuttum. Gelmiyor eve. Yalan söylüyorum.
Hayatı yalan Müslüm ulan Müslüm şerefsiz.
Ben kuzenin özüne eşek oynuyorum.
Top.
Banu Hanım inanın bana.
Top Müslüm top.
Bana giymişsin diyorlar. Giy giy.
Sen ne biçim adamsın lan öyle?
Gidemiyorum Amerika'ya falan.
Lan yalan mı?
Aman noterler bana giy diyor.
Kuzenle yaşadığın yalan mı lan?
Artık mahallenin adım giymişsin oldu.
Ahmet Duygus Yılmaz tanımışsın.
Allah'ım tamam.
Dükkanda...
Evet. Pardon.
O karı var ya o karı.
Lan dükkanda ismini Kay Müslüm diye çıktı, niye söylemiyorsun?
Şerefsizin teki o. Allah belanı versin.
Kalitesiz insan. Namussuz insan. Kay Müslüm kay. Kaysın işte.
Bunu bağırmayalım lütfen. Bir sürü çocuk izleyicimiz var lütfen. Lütfen onların da...
O karı var ya o karı.
Lan sana 18 artı baksana ya. Benim psikolojim bozulmuş ya.
O ne şerefsizdir Banu Hanım. O ne biçim
Sen ne biçim spikersin?
Veriyoruz zaten.
yapar o ne? O ne kadar şerefsizdir biliyor musunuz?
18 artı nedir?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah, benim psikolojimden
26 tane erkekle yapmış o.
Uzun eşek oynuyormuş ama.
Şerefsiz iş yerlerine gittiğinde yapmış şerefsiz.
Hayatı yalan onun.
Allah belanı versin bir daha kendi evine lan.
Konuşma Müslüm. Konuşma.
Evet, bağlantımız kesilmiş Necla Bey. Acınızı paylaştık ama
Necla değil mi? Lan ne biçim adamsın lan sen? Altlarda karıştırdın lan.
dönmüş gibisiniz.
Kalitesiz insan.
Pardon ya ama
Sakalım olabilir bunca bunlar ince tüycükler.
dönmüşe benziyorsunuz.
Allah Allah. Evet yeter efendim, keselim programı. Benim psikolojim bozuyor lan Müslüm, sen göreceksin lan bunların hepsini.
Tamam. Evet, bugünlük bir programın daha sonuna geldik. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Fakat Necla Bey sizin yüzünüzden, programı bundan sonra hiç yayınlayamayacağız. Evet. Herkese iyi akşamlar sayın seyirciler.
Müslüm, Müslüm, Müslüm ulan Müslüm.
Selametle kalın. Asla Necla Hanım gibi biri olmayın.
Müslüm, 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 Müslüm.